Merhaba, bu videoda Yahudiler için büyük bir öneme sahip olan kutsal toprakları keşfedeceğiz. İster tarih, ister dini önem açısından olsun, İsrail ve çevresi, Yahudi halkının köklerini ve inançlarını derinden etkileyen bir bölge olarak öne çıkıyor. Yahudilerin bu topraklara olan bağı çok derindir. İbrahim'in gelişi, İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışı ve Davud'un Kudüs'ü başkent yapması gibi tarihi olaylar bu bağı güçlendiren unsurlardır. Kutsal kitaplarda sık sık bahsedilen bu topraklar, Yahudilikte büyük dini öneme sahiptir. Tapınak Tepesi, Batı Duvarı ve diğer kutsal mekanlar, Yahudi ibadetlerinin merkezi olarak kabul edilir. Tarih boyunca bu topraklar birçok halkın el değiştirmesine rağmen, modern İsrail, Yahudi halkının yeniden bu topraklara yerleşmesinin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Bugün İsrail, Yahudi kültürünün merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Yahudiler için kutsal topraklar, inançlarına ve tarihlerine derinlemesine bağlıdır. Bu topraklarda yatan tarih ve kültür, Yahudi halkının kimliğini şekillendiren önemli unsurlardır.